Şimdi camdaki buharı görüyorsunuz. Şu da klimatronik bölümüne girip şu düğmeye basınca ön camdaki ısıtıcı çalışmaya başlıyor. Acaba kaç dakika sonra camın komple buğusunu çözecek? Bakıyoruz şu anda 16-17 saniye. Bu arada yeni bir model deniyorum. Çünkü <laughs> arabam malum görüyorsunuz 311 kilometre menzil gösteriyor. %90 bataryam doluluk oranım. %90'dayken bunu gösteriyor. Bu sefer Eco modda çok düzgün, çok sakin kullanacağım. Acaba ne gidecek? Şuradaki WLTP değerine gidebilecek mi diye merak ediyorum. Hiç gaza basmıyorum. Klima malum soğuk hava, açmak zorundayım. Klimayı tabii ihtiyaç duyunca kullanacağım. İhtiyaç olmayınca kapatacağım. Aşağı yukarı 30 saniyede görüyorsunuz camın buğusunu komple yok etti araba. Ön cam ısıtıcı çok güzel çalışıyor. Ekonomik kullanıma bakacağız ne olacak.